Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyiciler, değerli kardeşlerim, bu kısa sohbet marufu emir ve münkerden nehyetme, yani iyiliği emretmek, kötülükten men etmek hakkında olacaktır. Hakikaten bu görev, bu vazife o kadar önemli ki bu görev hakkıyla yerine getirilirse huzur, emniyet, İslam kardeşliği, sevgi ve barış hakim olur. Ve toplum her türlü kötülükten korunmuş olur. İnsanlığın kurtuluşuna çalışmak en güzel hizmettir. Peygamber mesleğidir. Tüm peygamberler insanları doğruya çağırmış ve kötülükten, yasak fiillerden, yasak olanlardan men etmişlerdir. Men etmeye çalışmışlardır. Bu çağrıya kulak verenler kurtulmuş, kulak tıkayanlar ise helak olmuştur. Peygamberlik Hatemul Enbiya olan Fahri Alem aleyhissalatu vesselam ile son bulmuştur. Değerli kardeşlerim, o zaman bu görev, bu vazife onun ümmetine kalmıştır. Bilhassa ümmetinin alimlerine kalmıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iyiliği emretmek ile alakalı, kötülükten alıkoymakla alakalı bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yestati' fe bilisanihi fe in lem yestati' fe bikalbihi ve zâlike ed'aful iman. Sizden herhangi biriniz dine aykırı bir iş görürse onu eliyle değiştirsin. Eğer buna güç yetmezse diliyle değiştirsin. Şayet buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. İşte bu imanın en zayıf olanıdır. Demek ki ümmeti Muhammed olarak aleyhissalatü vesselam kötülükleri elimizden geldiği kadar engellememiz gerekir. Her fert kendi yetkisi ve bilgisi dahilinde bu görevi ihya etmeye çalışmalı. Kendisinin bilgisini, yetkisini aşan konular ve durumlarda ise ehline ve yetkili şahıslara bırakmalıdır.
Öyle yer ve durumlar olur ki o meseleye devlet el atması gerekir. Bazı durumlar olur ki ki bunlar fetvalık meselelerdir. O zaman alimler el atmalıdır. Hazreti Ömer radıyallahu anh nasihatla alakalı, nasihat almakla alakalı bir sözünde şöyle buyurmaktadır. Nasihat etmeyen ve edenleri sevmeyen bir toplulukta hayır yoktur. Demek ki bizler birbirimize nasihat etmeli, birbirimizi güzellikle uyarmalı, birbirimize yardımcı olmalı. Bu minvalde Peygamber aleyhissalatu vesselamın misal olarak verdiği şu sözleri ve verdiği misal ne kadar manidardır, ne kadar önemlidir ve konu ne kadar açıktır. Allah'ın koyduğu sınırı gözeten kimse ile bu sınıra riayet etmeyen kimseler şu topluma benzerler. Onlar gemideki yerlerde kura ile paylaşırlar. Bir kısmı geminin üst katına, diğer kısmı da alt katına yerleşirler. Aşağı yerleşenler su almak için yukarı çıktıkları vakit üst kattakilerin yanlarından geçerler. Bunlar kurada payımıza düşen alt kattaki yerden bir delik açsak, ihtiyacımızı bu delikten içeriye giren sudan alsak da yukarıdakileri rahatsız etmesek derler. Şimdi üst kattakiler bunları isteklerini yapmakta serbest bırakırlarsa, yani gemiyi delmeyi müsaade ederlerse veyahut da engel olmazlarsa, geminin içi su dolarak batar ve hepsi boğulur. Eğer onlar geminin batmasına sebep olacak bu tehlikeli işten men ederlerse, engel olmaya çalışırlarsa, kendileri de kurtulur, onları da kurtarmış olur. Dolayısıyla bizler şu toplumda demeyeceğiz ki veyahut da etrafımızdakilere şöyle bir hal içerisinde olmayacağız. Onların ne hali varsa bana ne? Ne yaparlarsa yapsınlar. Herkes kendi hesabını verecektir. Bana ne, bana ne lazım?
bir tarz içerisinde olmamalıdır. Gavsani Hazretleri'nin bir sözünde etrafınızdaki gaflet ehlinden sorumlusunuz buyurmuştu. Dolayısıyla bu görevi, vazifeyi yerine getirmeye gayret etmeli. Bu vazifeyi yaparken bazı kaideler vardır, bazı usuller vardır. Bu usullere riayet etmek gerekir. Büyüğümüz de öyle buyuruyorlar. Usul olmadan vusul olmaz. Yani bir işi kaidesine göre, kuralına göre, edebine, adabına göre yapmazsak gerçek vuslata, gerçek menfaatı elde edemeyiz. Ulaşamayız. Birinci vazife, birinci usul, bu vazifeyi yerine getirirken o meseleler hakkında bilgi sahibi olmamızdır. Kişi başkalarına öğreteceği şey önce kendisinin bilmesi gerekir. Bu görevi yapan kimse en azından yapacağı uyarının vacip mi, mendup mu, haram mı, mekruh mu olduğunu bilmeli. Nasihatta bulunan kişi kendi görüşünü değil, Allahu Teala'nın emrini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın buyruk ve yasaklarını söylemelidir. Bunları bilmeyen kimse toplumun aydınlatmaktan çok, toplumu aydınlatmaktan çok topluma yanlış bilgi vermiş olur. Ve bu da büyük bir vebal olur. İnsanların çoğunun bildiği bir mesele hakkında, misal içkinin haram olduğuna dair genelde tüm Müslümanların veyahut da çoğunun malumatı vardır. Dolayısıyla biri bizim yanımızda içki içiyorsa veyahut da etrafımızda içki içenler varsa onlara güzel bir şekilde nasihatta bulunmalı, anlatmalı, bunun ne kadar zararlı olduğunu söylemeli ve bu şekilde onlara bu günahı terk etmesi için yardımcı olmalı.
Allahu Teala'nın rızası gözetilmelidir. Bu işi yaparken Allahu Teala'nın rızası gözetilmelidir. Allah rızası için olmayan hiçbir şeyin Allah katında değeri yoktur. İlla onun rızası için, rıza bari için yapılırsa bir iş değerli olmuş olur. Hatta mubah olan bir işte bile Allahu Teala'nın rızasını gözetirsek, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yaparsak usulüne göre o mubah olan iş ibadete dönüşür ve bize mükafat almamıza vesile olur. Mükafata ulaşmamıza vesile olur. Ancak bir uyarıyı, bir nasihatı nefsimiz için yaparsak, bunun için çabalarsak etkisi olmadığı gibi bize zararı dokunur. Bu konu hakkında İmam Ali, Hazreti Ali radıyallahu anh bir harp meydanında düşmanı bir hamle ile yere serdiğinde ve son hamlesini bitirmek üzere düşmanın yüzüne tükürüp son hamlesini yapmayıp oradan ayrılması. Sebebini soranlara şöyle cevap vermiştir. Allah için öldürecektim. Ancak yüzüme tükürdükten sonra nefsim kabardı ve onu öldürmüş olsaydım nefsim için bunu yapacaktım. Ve İmam Ali kerremallahu vecehe'nin bu duruşu, bu hali o kadar karşı tarafa bir etki bıraktı ki düşmanı Müslüman oldu. Kelime-i şehadet getirdi. İslam ile, iman ile müşerref oldu. Demek oluyor ki değerli kardeşlerim, bizler hangi işi yaparsak yapalım, hangi hizmette bulunursak bulunalım, Allahu Teala'nın rızasını arzu etmemiz gerekir. İhlaslı yapmaya gayret etmeli. Niyetimize gurur, riya katmamalı.
Bu görevi yapan kişiler güzel ahlaklı, yumuşak huylu, merhametli ve sabırlı olmalı. Ve söylediğini de kendisi yapmalıdır. Kendimizin yapmadığı bir şeyi başkasına söylediğimizde karşı tarafa bunun etkisi olmayacaktır. Nefsine nasihat etmeyen başkasına nasihat edemez. Güzel ahlaklı olmayan kişi insanlara güzel örnek olamaz. Elhamdülillah ki Sadat-ı Kiramlar ahlaklarıyla, halleriyle, yaşantılarıyla çok güzel örnek oluyorlar. Gayrimüslimanlar bile onların o ahlakına, o tavırlarına, duruşlarına hayran kalıyorlar. Ve sırf onlardaki olan o güzel ahlaktan dolayı iman edenler bile oluyor. Elhamdülillah. Söylediğini kendisi yapmayan kişi inandırıcı olamaz. Başta insanlara güzel ahlak ve yaşayışımızla örnek olmalıyız. İnsanlara bir babanın evladına olan şefkati gibi yaklaşmalı. Onları yumuşaklıkla, tatlı dille ıslaha çalışmalı. Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselam iki kardeş peygamber. Tanrılık iddiasında bulunan Firavun'a onu uyarmaları için gönderen Allahu Teala şöyle uyarmalarını istemiştir. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır veya korkar. Taha suresi kırk dört. <clears throat> Demek ki ikna edici, yumuşak, tatlı dilli olmak gerekir. Bu yüzden halk arasında anlatma görevi tatlı bir dile ve usulüne uygun yapılmalı. Zira sert ve kızgın bir ikaz ve konuşmalar insanlarda olumsuz etki yapmaya sebep olur. Günahkarları da arada uyandırmak yerine daha da katılaştırmaya yol açabilir. Yumuşaklık ise kalpleri yumuşatır ve daha iyi etkiler.
Bu görevi yapanlar nasıl davranacağını çok iyi bilmelidir. Eğer bu konuda dikkatli olmazsa çok daha büyük zararlar ortaya çıkar. İyilik hasıl olacaksa durumuna göre harekette, sözde bulunur. Ve bunun ayarlamasını kişi iyi yapmalıdır. Ve bazen de konuşmadan, sükût ederek veyahut da beden dilini kullanarak bir duruş çok etkili olacaktır. Zira Allah dostlarındaki bu beden dili, bu hal o kadar etkili ki onların duruşu, onların o hali bile insana çok etki bırakıyor ve çok nasihatvari bir halde bulunmuş oluyorlar. Bu sebeple tasavvuf kitaplarında şöyle geçer: mürşidinin sukutunu, duruşunu anlamayan sözünden de istifade edemez, anlayamaz. Aynı zamanda tebliğde bulunacak kişilerin müsait ortamlarını gözetmelidir. Adamın çok kızgın ve öfkeli bir anda ona gidip nasihatler yapıldığında fayda yerine belki zarar olur. Çünkü öfke şeytandandır. Şeytan ateşten yaratılmıştır. Dolayısıyla öfkeli bir kimseye o esnada nasihatte bulunmak, ona iyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak belki o anda doğru olmayacaktır. Peki ne yapmalı? Böyle bir zamanda en iyisi sükût etmeli veya ortamı yumuşatmaya çalışmalı. Demek ki bu görevi yerine getirecek olan kişiler tebliğde bulunacak iseler müsait ortamlarını ve duruma göre hareket etmeleri gerekecektir. Birine iyiliği emrederken kişi kendini büyük görüp insanları da hor görmemelidir. Üst perdeden bakmamalıdır. Kibir etmemelidir. Büyüklük taslamamalıdır. Tevazu hali üzere olmalıdır.
Ve günahkara acımalıdır. Onu kurtarmaya çalışmalı. Tıpkı kanadı kırık bir kuş gibi muamelede bulunmalı, merhamet etmeli. Allah dostları, evliyalar bu hal üzere insanlara fayda veriyorlar ve bu şekilde irşad ediyorlar. İbrahim bin Edhem rahmetullahi aleyh içki içen bir genci görüyor. Üstü başı saçı dağılmış. İnsanlar tarafından kötüleniyor ve terk ediliyor. Bu gencin elinden tutar, ona güzel bir banyo ettirir, güzel bir elbise giydirir ve sonra elini kaldırarak şöyle niyazda bulunur. Allah'ım, biz onun dışını düzelttik, sen de içini düzelt. Allah'ım, biz onun dışını düzelttik, sen de içini düzelt. Demek ki önemli olan kişinin kendisine düşmanlık etmek değil, yapılan fiillere, kötülüklere düşmanlık etmemiz gerekir. Ve böyle günah ve fısk içinde olan kişilere yardım etmeli. Ve bu vazifeyi, görevi yerine getirirken karşıdaki muhatap kim olursa olsun, makamca, mevkice, dünyevi yönden bizden üstün olabilir, diğer insanlardan da üstün olabilir, fark etmeksizin hak ve hakikati, doğruluğu, doğruyu konuşmak, göstermek. Bu konu hakkında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında şöyle bir hadise anlatılır. Kadının biri had cezası uygulanması gereken bir fiilde bulunur ve arada aracılar vardır. Sahabelerden Hazreti Üsame radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir.
Ve der ki, ya Resulallah, bu kadın çok değerli bir aileden geliyor. Kabilesi çok tanınmış, şerefli bir soydan geliyor. Acaba onu affetseniz mi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hali, tavrı ve rengi birden değişti ve şöyle buyurdu. Sen kötülüğün önüne geçmek için Allah'ın koymuş olduğu cezalardan bir cezanın affedilmesi hakkında mı benimle konuşuyorsun? Ve devamında şöyle buyurdu. Sizden evvelkileri şu davranışları mahvetmiştir. Onlar asil soylu birisi hırsızlık ettiği zaman onu serbest bırakırlardı. Zayıf, güçsüz birisi hırsızlık edince de ona hemen ceza verirlerdi. Muhammed'in varlığı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki Fatıma binti Muhammed hırsızlık edecek olsaydı muhakkak onun da elini keserdim. Ve bundan sonra o had uygulanıyor, o ceza uygulanıyor ve o kadın da güzelce tövbe ediyor ve Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizin yanına sık sık varıp hatta onun hizmetinde bulunuyordu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu davranışıyla ümmetine örnek oldu. Ümmetin bekası için vazgeçilmez bir şart olan adaletin eşsiz bir örneğini sergilemiş oluyordu. Dolayısıyla bu vazifeyi yerine getirirken karşıdaki muhatabın makamına, mevkine veyahut da dünyalığına bakmadan hakikati söylemeli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam din garip olarak başlamış, yine gariplere dönecektir. Gariplere müjdeler olsun. Ya Resulallah, kimlerdir bu garipler? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, onlar benden sonra sünnetimi, din yolunu bozmak isteyenlere rağmen islaha, ihyaya çalışırlar. Dolayısıyla kardeşlerim, Artık nasihat fayda vermiyor, zaman çok bozuldu. İnsanların artık nasihati dinlemeye tahammülleri yoktur. Yanlışlarını söylemeye tahammülleri yoktur. Ne halleri varsa görsünler, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Allah'a Celle Celaluhu yakın, bana uzak olsunlar tavrı içerisinde olmak ve tamamen bu işi terk etmek yanlıştır. Daima ümit var olmalı. Herkes nefsine, ailesine sahip çıkmalı. Sahip çıktıkça inşallah yaralar kapanacak. Müslümanlara nasihat ettikçe inşallah toplum, kardeşlik pekişecek. Ve her kimin hidayetine vesile olmuş olursak unutmayalım, onun sevabı, onun sevabından biz de payidar oluruz. Aleyhisselatü vesselam öyle buyurmakta. Kim bir hayra vesile olmuşsa o hayrı işlemiş gibidir. Gerek sözlü, gerek fiili veyahut da farklı sebeplerle bir insanın hayrına ve de bir hayırlı iş açmışsa, o işi kimler yapıyorsa bütün o işlerdeki sevaplara ortak olmuş olur. Aynı zamanda hepimiz bu işi bırakırsak, toplum olarak, ümmet olarak hepimiz bunda mesul oluruz, hepimiz günahkar oluruz. Çünkü Allahu Teala bu ümmeti en hayırlı ümmet olarak tarif etmiş ve en belirgin vasfı da zikrederek, bu ümmetin en belirgin vasfını da zikrederek te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münker. Onlar iyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar. Dolayısıyla bu işi bırakırsak sokaklarda günahlar daha çok işlenmeye başlar. Sokaklar çıkılmaz hale gelir. Haya kalmaz, merhamet kalmaz, zulüm yaygınlaşır, vicdanlar taşlaşır. Nauzubillah neticede Allahu Teala'nın azabına, toplu azaba maruz kalırız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Şu hadisi şerifi nasıl bir hal üzere olmamız gerektiğini, nasıl bir tavır içerisinde olmamız gerektiğini şöyle buyuruyor. Leyse minne men lem yerham sagirana ve yuvakkir kebirana ve ye'mur bil ma'rufi ve yenha anil munkar. Küçüklerimize şefkat, büyüklerimize saygı göstermeyen, iyilikle emretmeyen ve kötülükten men etmeyen bizden değildir. Rabbim bizleri insanların dünya ve ahiret kurtuluşu için çalışan hadim kullarından eylesin. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.